Herkese merhabalar. Elektromanyetik teori dersine devam ediyoruz. Bu dersimizde ortogonal dik koordinat sistemlerinin ikincisi olan silindirik koordinatları öğreneceğiz. İlk olarak bir nokta silindirik koordinatlarda nasıl ifade edilir onu öğrenelim. Kartezyen koordinat sisteminde arkadaşlar üç tane eksenimiz vardı. X ekseni, Y ekseni ve Z ekseni. Örneğin burada bir noktamız olsun, P noktası ve bunun koordinatlarını bilmiyorum. Yine önceki dersimizde olduğu gibi bu noktadan X Y düzlemine bir dikme indiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Daha sonra bu indirmiş olduğumuz dikmeden X ve Y eksenlerine paralel çizgiler çiziyoruz. Şu şekilde ve bu şekilde. Bu çizginin kestiği nokta X noktası olsun. Dolayısıyla buranın uzunluğu X birim olur. Buradaki çizginin kesmiş olduğu nokta Y noktası olsun. Dolayısıyla buranın uzunluğu ise Y birim olur. Burası Y birimse burası da Y birimdir. Şimdi ise orijinden bu dikmeye olan bir uzaklık çiziyoruz arkadaşlar. Buna da R uzaklığı diyoruz. İşte bu uzaklığımız bizim silindirik koordinatlarda birinci bileşenimiz olacaktır. O da R bileşeni. İkinci bileşen için ise şunu yapacağız. Buradaki uzaklığın x ekseniyle yaptığı açı bizim ikinci bileşenimiz olacaktır. Dolayısıyla x ekseniyle yaptığı açıya fi diyoruz. İkinci bileşen fi olacaktır. Daha sonra dikmeden bu noktaya olan uzaklık ise z ekseni üzerindeki uzaklıktır. Dolayısıyla z üzerindeki uzaklığımız ne ise buradaki bileşenimiz de z olacaktır. Buradaki z kartezyen koordinat sistemindeki z ile aynı. Yani kartezyen koordinat sisteminde z ne ise silindirik koordinat sisteminde de z odur arkadaşlar. Peki buradaki R'yi, Fi'yi ve Z'yi nasıl bulacağız? Gelin onları gösterelim. R'yi bulmak için arkadaşlar şimdi biz bu noktadan y eksenine paralel çizgi çizdiğimizde burası dik olmaktadır. E burası dikse arkadaşlar hipotenüs teoreminden R'yi rahatlıkla bulabiliriz. Dolayısıyla R eşittir kök içerisinde x kare artı y kare olacaktır. Şimdi fi'yi bulalım. Fi'yi bulmak için ise buradaki açının tanjantını bir alalım arkadaşlar. Tanjant fi nedir arkadaşlar burada? Karşı bölü komşudan, yani y bölü x olacaktır. E biz zaten buradan açıyı çekebiliriz. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Her iki tarafın arktanını alalım ve fi'yi yalnız bırakalım arkadaşlar. Dolayısıyla fi buradan arktan y bölü x olarak bulunur.
Z ise zaten daha demin söylemiştik. Kartezyen koordinat sisteminde Z ne ise silindirik koordinat sisteminde de Z odur arkadaşlar. Bu şekilde biz bir noktayı silindirik koordinatlarda ifade edeceğiz. Şimdi peki bir vektör nasıl ifade edilir silindirik koordinat sisteminde? Onu da şöyle söyleyelim. Silindirik koordinat sisteminde herhangi bir A vektörü şu şekilde ifade edilir. A vektörünün R bileşeni A R yönünde artı A vektörünün fi bileşeni A fi yönünde artı A vektörünün Z bileşeni A Z yönünde olacaktır. Bu şekilde bir vektör silindirik koordinat sisteminde ifade edilir. Peki iki nokta arasındaki vektörü nasıl ifade edeceğiz? Yani kartezyen koordinat sisteminde olduğu gibi bitiş noktasından başlangıç noktasını çıkarttığımız zaman vektör ifade edebilecek miyiz? Öyle bir şey yok arkadaşlar. Eğer iki nokta arasındaki vektörü bulmak istiyorsanız örneğin buradaki P noktası ile buradaki P iki noktası olsun ve P noktasından P iki noktasına doğru bir vektör ifade edelim. Bu vektörü arkadaşlar bitiş noktasından başlangıç noktasını çıkartarak bulamıyoruz silindirik koordinat sisteminde. Yapmamız gereken şey buradaki noktaları kartezyen koordinat sistemine çevireceğiz. Ondan sonra bitiş noktasından başlangıç noktasını çıkardığımız zaman o vektör ifade edilmiş olacaktır. Bunu da söylemiş olalım. Devam edelim. Şimdi geldik silindirik koordinatlarda nokta çarpımına. Nokta çarpımına geçmeden önce buradaki ifadelerimizin ne olduğuna bakalım. Herhangi bir P noktasından X Y düzlemine dikme indirdiğimizde indirdiğimiz dikme örneğin burası olsun arkadaşlar. X ve Y düzlemlerine paralel çizgiler çiziyoruz. Şu şekilde çizmiş olduk. Buranın R uzunluğunda olduğunu ve bu R uzunluğunun X eksenine yaptığı açıya fi dediğimizi hatırlayalım. Bu noktadan aşağıya doğru olan ifademiz A X birim vektörünü, bu noktadan sağ tarafa olan ifademiz A Y birim vektörünü göstermektedir. Ve bu noktadan R'nin uzantısında giden bir birim vektörümüz var. Buna A R birim vektörü diyoruz. Daha sonra buradaki fi ile aynı yönlü olacak şekilde buradan buraya doğru bir birim vektör daha ifade ediyoruz. A F birim vektörü. Şimdi buradaki açıları bulursak eğer o zaman bizim nokta çarpımı yapmamız daha kolay olacaktır. Yani mantığı buradan gelecektir arkadaşlar. Şöyle ki bu noktadan y eksenine paralel çizgi çizdiğimizde buranın doksan derece olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Burası da fi. O zaman doksana tamamlayan bir açı belirleyelim. Burası da alfa olsun arkadaşlar. O zaman yazalım alfa artı fi eşittir doksan derece. Burası alfa ise ters açıdan burası da alfa olur arkadaşlar. Burası doksan derece, burası alfa ise burası da fi. O zaman ters açıdan burası doksan ise Tamamı doksan olacaktır. Alfa ile fi'nin toplamı doksan dereceydi. Burası alfa ise o zaman buranın fi olması gerekir. Zaten burada gösterilmiş fi diye. Devam edelim. Burası doksan ise burası da doksan. Şunları da söyleyelim arkadaşlar. A R birim vektörü, A F birim vektörü ve A Z birim vektörü. Bunlar bizim silindirik koordinat sistemindeki birim vektörlerimiz. Nasıl ki kartezyen koordinat sisteminde A X, A Y ve A Z birim vektörleri varsa silindirik koordinat sisteminde de bizim birim vektörlerimiz bunlar olacaktır. Ve bunlar her zaman birbirlerine diktir. Nasıl ki kartezyen koordinat sistemini düşünün arkadaşlar. Şu şekilde. Burası X, burası Y ve burası Z. Bunların hepsi birbirlerine diktir arkadaşlar. Şu şekilde. Bunlar hepsi birbirlerine dik. Bu birim vektörler de birbirlerine diktir arkadaşlar. O zaman A F ile A R birim vektörü birbirine dik olacak. Yani şurası doksan derece olacaktır. Alfa ile fi'nin toplamı doksan dereceydi. Burası alfa ise o zaman burası da ne olacaktır arkadaşlar? Fi olacaktır. Bu açıları belirledikten sonra artık nokta çarpımına geçebiliriz arkadaşlar. Örneğin A X birim vektörü ile A R birim vektörünün nokta çarpımının sonucunu bulmak istiyoruz. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Hemen bunu alalım. Şöyle yapıyorduk, hatırlayın. Birinci vektörün boyu A X birim vektörünün boyu çarpı ikinci vektörün boyu, o da A R birim vektörünün boyu çarpı aradaki açının kosinüsüydü. Dolayısıyla kosinüs x diyelim. Aradaki açıyı bilmiyoruz arkadaşlar. Bunlar birim vektör olduklarından dolayı boyları bir birim olacaktır. O zaman bu nokta çarpımının sonucu da neye eşit olacaktır? Aradaki açının kosinüsüne eşit olacaktır. Şimdi A X birim vektörü ile A R birim vektörü arasındaki açıya bakalım. A X burasıydı. A R burasıydı. Aradaki açı nedir arkadaşlar? Görüldüğü üzere fi'dir. O zaman bunun cevabı ne olacaktır? Kosinüs fi olacaktır. Şimdi ise A X birim vektörü ile A F birim vektörünün nokta çarpımına bakalım. Zaten boyları bir olduğundan dolayı aradaki açıyı bulmamız yeterli olacaktır. A X ile A F'nin arasında kalan açıya bakalım. Hemen gösterelim. A X burasıydı, A F burasıydı. Dolayısıyla aradaki açı ne olur arkadaşlar? Burası doksan derece. Burası da fi olduğundan dolayı o zaman arasındaki açı neye eşit olacaktır? doksan artı fi'ye eşit olacaktır. Ve bunun kosinüsünü alalım arkadaşlar. Kosinüs diyelim. Bu neye eşit olacaktır? Kosinüs ikinci bölgededir.
O zaman ikinci bölgede kosinüsümüz eksidir. Eksi doksan derece ve iki yüz yetmiş derecede açımız isim değiştiriyordu. O zaman sinüs olacak. Daha sonra buradaki açıyı alacağız. O da fi'dir. O zaman cevabımız eksi sinüs fi olmalı. Görüldüğü üzere eksi sinüs fi. Devam edelim. Şimdi A X birim vektörü ile A Z birim vektörüne bakalım. Zaten buna bakmaya gerek yok. Çünkü bunlar kartezyen koordinat sisteminde birbirlerine dik olan birim vektörler. O zaman arasındaki açı nedir? Kosinüs doksandır arkadaşlar. Kosinüs doksan da sıfırdır. O zaman cevabımız sıfır olacak. Şimdi A Y birim vektörü ile A R birim vektörünün nokta çarpımına bakalım. Hemen gösterelim. A Y birim vektörü burası, A R birim vektörü burası. Arasındaki açı alfa. O zaman ne olmalıdır cevabımız? Kosinüs alfa olmalıdır. Doğru değil mi arkadaşlar? E şimdi biz bu açıyı fi cinsinden ifade edersek bunu da şöyle gösterelim. Buradaki açıların toplamı doksan dereceydi. Alfa ile fi'nin açısının toplamı doksan dereceydi. O zaman kosinüs alfa neye eşit olacaktır? Sinüs fi'ye eşit olacaktır. Fi cinsinden ifade edersek cevabımız sinüs fi olmalıdır görüldüğü üzere. Her zaman açımız silindirik koordinat sisteminde olduğundan dolayı fi açısı cinsinden ifade edilmeli. Dolayısıyla burada da görüldüğü üzere fi açısı şeklinde ifade ettik. Şimdi geldik A Y birim vektörü ile A F birim vektörünün nokta çarpımına. A Y birim vektörü burasıydı. A F birim vektörü burasıydı. Arasındaki açı görüldüğü üzere fi. O zaman bunun kosinüsünü alacağız. Kosinüs fi olacaktır. A Y birim vektörü ile A Z birim vektörünün nokta çarpımına bakalım. Zaten bakmaya gerek yok. Bunlar kartezyen koordinat sisteminde birbirine dik olan birim vektörlerdi. Arasındaki açı nedir arkadaşlar? doksan derece. O zaman kosinüs doksan da sıfırdır. Cevabımız da sıfır olarak yazılmalıdır. Şimdi A Z birim vektörünün diğer birim vektörlerle nokta çarpımına bakalım. İlk olarak A Z birim vektörü ile A R birim vektörünün nokta çarpımına bakalım. Burada göstermemize gerek yok aslında. Çünkü neden? Biz daha demin yukarıda söylemiştik. Silindirik koordinat sisteminde A R birim vektörü, A F birim vektörü ve A Z birim vektörü arkadaşlar birbirlerine dik olan vektörlerdi silindirik koordinat sisteminde. O zaman bunlar birbirine dikse buradaki A Z birim vektörü ile A R birim vektörü de birbirine dik olmalı. O zaman arasındaki açı doksan derece. Kosinüs doksan da sıfırdır. O zaman cevabımız sıfır olacaktır. Aynı şekilde A Z birim vektörü ile A F birim vektörünün nokta çarpımı da sıfırdır. Çünkü arasındaki açı doksan derecedir. Son olarak A Z birim vektörü ile A Z birim vektörünün nokta çarpımına bakalım.
Gösterelim. Birinci vektörümüzün boyu bir çarpı ikinci vektörümüzün boyu o da bir çarpı arasındaki açının kosinüsü. Kosinüs diyorum. E bunlar aynı vektörler. O zaman bunlar birbirlerine paraleller. Arasındaki açı sıfır olur. O zaman kosinüs sıfır da bire eşit olduğundan dolayı cevabımız bir olacaktır. Bu şekilde hangi iki vektörün nokta çarpımı sorulduğunda eğer ki mantığını oturtursanız, buradaki açıları kafanızda oturtursanız cevabını rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Öbür türlü isterseniz de buradaki her bir çarpımın sonucunu ezberlemeniz gerekecektir. Çünkü ileriki derslerimizde buradaki nokta çarpımlarının hepsini kullanacağız. O yüzden bunları iyi bilmekte fayda var. Devam edelim. Şimdi geldik silindirik koordinatlardan kartezyen koordinatlara geçiş matrisimizi oluşturalım. Örneğin bize bir silindirik koordinat sisteminde bir vektör verilecek veya silindirik koordinat sisteminde bir nokta verilecek. Buradaki noktayı ve vektörü kartezyen koordinat sisteminde nasıl gösteririm onu öğreneceğiz. Buradaki nokta çarpımlarını kullanarak arkadaşlar bir matris oluşturuyoruz. Ve bu matrisimiz de şöyle bir matris olacak. Kosinüs fi eksi sinüs fi sıfır, sinüs fi kosinüs fi sıfır, sıfır, sıfır ve bir olacaktır. İşte bu matris silindirik koordinatlardan kartezyen koordinatlara geçiş matrisidir. Peki nasıl oluyor? Hemen gösterelim. Örneğin bir vektör verilsin. A vektörü olsun ve silindirik koordinatlarda verilsin. A vektörünün R bileşeni A R yönünde artı A vektörünün fi bileşeni A fi yönünde artı A vektörünün Z bileşeni A Z yönünde olacaktır. Şimdi bu vektör kartezyen koordinat sisteminde gösterilmiş olsaydı nasıl olurdu? Hemen onu da gösterelim. Buradaki her bir bileşeni arkadaşlar sütun matrisine yerleştiriyoruz. Yani A R, A F ve A Z görüldüğü üzere sütun şeklinde yerleştirildi. Daha sonra onun önüne bir tane matris koyuyoruz. Bu matrisimiz geçiş matrisimiz, yani silindirik koordinat sisteminden kartezyen koordinat sistemine geçiş matrisimiz. Bunları yazdıktan sonra şimdi artık kartezyen koordinat sistemindeki bileşenlerimizi bulabiliriz. A X bileşenini bulmak istersek eğer buradaki nokta çarpımını gerçekleştirmemiz gerekir. Buradan birinci satırı, buradan birinci sütunu işaretlememiz gerekir. Zaten bildiğiniz şeyler lineer cebirden. Çarpalım. A R çarpı kosinüs fi artı A fi çarpı eksi sinüs fi artı A Z çarpı sıfır. Dolayısıyla sıfır olduğundan dolayı yazılmadı. Şimdi A Y bileşenini bulalım. A Y bileşenini bulmak için buradan ikinci satırı, Buradansa birinci sütunu işaretliyorum. Dolayısıyla matris çarpımını gerçekleştirelim. A Y eşittir A R çarpı sinüs fi artı A fi çarpı kosinüs fi artı A Z çarpı sıfır. Dolayısıyla sıfırdır, yazılmamıştır. Son olarak A Z bileşenini bulalım. Buradan üçüncü satırı işaretliyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Buradansa birinci sütunu işaretliyorum. Şimdi çarpı toplayalım. A R çarpı sıfır sıfır, A fi çarpı sıfır sıfır, A Z çarpı bir, o da A Z olacaktır. Zaten biz ne demiştik? Kartezyen koordinat sisteminde Z ne ise silindirik koordinat sisteminde de Z odur. Görüldüğü üzere buradaki Z bileşeni aynı çıkmış oldu. Bunu buradan görmüş olduk. Bu birinci yolumuzdu arkadaşlar. Buradaki matrisi ezberlerseniz eğer o zaman buradaki her bir bileşeni rahatlıkla bulabilirsiniz. İkinci yolda pratik bir yol. Onu da gösterelim. A vektörümüz silindirik koordinat sisteminde verilmişti. Dolayısıyla biz bunu kartezyen koordinatlara çevireceğiz. Şöyle yapacağız. Örneğin A X bileşenini bulmak istiyorsak ne yapacağız arkadaşlar? Bu vektörü A X birim vektörü ile çarpacağız. Dolayısıyla çarpalım. A'nın R bileşeni A R yönünde çarpı A X birim vektörü artı A'nın fi bileşeni A fi yönünde çarpı A X birim vektörü artı A'nın Z bileşeni A Z yönünde çarpı A X birim vektörü. Buradaki her bileşeni A X birim vektörü ile çarptık. Şimdi nokta çarpımını öğrendik daha demin yukarıda. A R ile A X birim vektörünün nokta çarpımı kosinüs fi idi. O zaman burası kosinüs fi olacak. A F birim vektörü ile A X birim vektörünün nokta çarpımı eksi sinüs fi idi. Son olarak A Z birim vektörü ile A X birim vektörünün nokta çarpımı sıfırdı. Dolayısıyla bunları bulduktan sonra buradaki bileşenleri de yerlerine yazdığımız zaman sonuç olarak A X bileşenini bulmuş olacağız. Aynı şekilde A Y bileşenini bulmak istersek eğer vektörümüzü A Y birim vektörü ile çarpacağız. Yani şöyle olacaktır. Vektörümüz A Y ile çarpıldı bu şekilde ve nokta çarpımın sonuçlarını biliyoruz. A R ile A Y'nin çarpımı sinüs fi'ydi. A F ile A Y'nin çarpımı kosinüs fi'ydi. A Z ile A Y'nin çarpımı sıfırdı. Dolayısıyla buradaki bileşenleri de yerlerine yazarsak buradan A Y bileşenini bulmuş olacağız. Son olarak A Z bileşenini bulmak için vektörümüzü A Z birim vektörüyle çarpacağız. Bu şekilde yazılır. Daha sonra A R ile A Z'nin nokta çarpımı sıfır, A F ile A Z'nin nokta çarpımı sıfır, A Z ile A Z'nin nokta çarpımı birdir arkadaşlar. Bunları da yerlerine yazarsak eğer görüldüğü üzere A'nın Z bileşenini bulmuş olacağız. Zaten silindirik koordinat sisteminde Z bileşenimiz ne ise görüldüğü üzere kartezyen koordinat sisteminde de odur arkadaşlar. A Z eşittir A Z çıkmış oldu. Peki silindirik koordinat sisteminden kartezyen koordinat sistemine değil de kartezyenden silindirik koordinatlara geçebilir miyiz? Tabii ki de geçebiliriz. Onu da şu şekilde gösterelim. Bu sefer geçiş matrisimiz bu olacaktır. Bu sefer sağ tarafta kartezyen koordinat sisteminin bileşenleri, sol tarafta ise silindirik koordinat sisteminin bileşenleri olacaktır. Buradaki matris çarpımını gerçekleştirirseniz eğer A'nın R bileşenini A X çarpı kosinüs fi artı A Y çarpı sinüs fi olarak bulursunuz. Aynı şekilde buradaki matris çarpımını yaptığınız zaman A'nın fi bileşenini A X çarpı eksi sinüs fi artı A Y çarpı kosinüs fi ve son olarak A'nın Z bileşenini yine buradaki kartezyen koordinat sisteminde A'nın Z bileşeni neyse aynısını bulmuş olursunuz. Bu bizim klasik yolumuz arkadaşlar. İkinci yoldan bir de yapalım. İkinci yoldansa bu sefer vektörümüz kartezyen koordinat sisteminde verilecek. Bunu silindirik koordinat sistemindeki ifadesine dönüştürelim arkadaşlar. Yapmam gereken şey, mesela A R bileşenini bulmak istiyorsam bu sefer bu vektörü A R birim vektörüyle çarpacağım. Çarptığımız zaman arkadaşlar, dolayısıyla buradaki nokta çarpımlarının sonuçlarını yerlerine yazalım. Kosinüs fi, sinüs fi ve sıfır olacak. Dolayısıyla bu işlemi de yaparsanız A'nın R bileşenini bulmuş olursunuz. A'nın fi bileşenini bulmak için ise vektörümüzü A fi ile çarpacağız. Çarptığımız zaman ifademiz bu olacaktır. Ve buradaki nokta çarpımın sonuçlarını yazarsak eğer eksi sinüs fi, kosinüs fi ve sıfır. Bu işlemi de yaparsanız eğer A'nın fi bileşenini bulmuş olursunuz. Son olarak A'nın Z bileşeni zaten silindirik koordinat sisteminde neyse kartezyen koordinat sisteminde de odur. O zaman zaten A Z neyse o zaman cevabımız da A Z olacaktır. Göstermek istersek eğer vektörümüzü A Z birim vektörü ile çarpacağız. Bu şekilde çarptığımız zaman buradaki birim vektörlerin de nokta çarpımın cevaplarını yazalım. sıfır, sıfır ve bir olacaktır. Bu işlemi de gerçekleştirirseniz eğer A'nın Z bileşenini bulmuş olursunuz. Şimdi geldik silindirik koordinatlarda vektörel çarpım konusuna. Kartezyen koordinat sisteminde nasıl yapıyorsak arkadaşlar yine aynı mantık silindirik koordinat sisteminde de aynı yöntemle yapacağız. Bir tane çember çizeceğiz. Fakat bu çemberde vektörlerimiz silindirik koordinatlardaki vektörlerimiz olacak. Yani A R, A F ve A Z olacaktır. Saat yönünde gidersem artı alacağım. Saat yönünün tersinde gidersem ise eksi alacağım arkadaşlar. Örnek olarak gösterelim. A R ile A F'nin vektörel çarpımını bulalım. Birinci vektörümüz burada A R.
İkinci vektörümüz A F, o da burada. Dolayısıyla birinciden ikinci vektöre doğru giderken saat yönünde gidiyorum. O zaman işaretim artı. Yazılmayan diğer vektörümüzde yazdığımız zaman dolayısıyla burada da A Z var. Cevabımız artı A Z olmuş olacaktır. Örneğin A F birim vektörü ile A Z birim vektörünün vektörel çarpımına bakalım. A F burada, A Z burada. Görüldüğü üzere yine saat yönünde gidiyorum. İşaretim artı. Yazılmayan diğer vektörümüz de A R. O zaman artı A R olmuş olacaktır. Buradaki işlemi de yaparsanız eğer cevabı A F olarak bulursunuz. Şimdi bir de saat yönünün tersi yönünde gidelim. Bakalım cevabımız nasıl çıkıyor. Örneğin A R birim vektörü vektörel çarpım A Z birim vektörü. A R birim vektörümüz burası. A Z birim vektörümüz burası. Saat yönünün tersinde gidiyorum. O zaman işaretim eksi olacak. Yazılmayan diğer birim vektörümüz A F olduğundan dolayı cevabımız eksi A F olmuş olacaktır. Bir örnek daha verelim. A Z birim vektörü vektörel çarpım A F birim vektörü. Hemen gösterelim. Birinci vektörümüz A Z burası. İkinci vektörümüz A F, o da burası. Birinciden ikinciye giderken görüldüğü üzere saat yönünün tersi yönünde gidiyorum. İşaretim eksi. Yazılmayan diğer birim vektörümüz A R olduğundan dolayı o zaman cevabımız eksi A R birim vektörü olmuş olacaktır. Aynı şekilde buradaki işlemi de gerçekleştirirseniz eğer cevabı eksi A Z birim vektörü olarak bulmuş olursunuz. Bugünlük bu kadar olsun. Umarım dersimiz faydalı olmuştur. Eğer faydalı bulduysanız videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Başka bir videoda başka bir konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.